Aracımız Megane dört hasarlı. Araç tabi önden hasar gördüğü için gördüğünüz gibi önden hasar görmüş. Gördüğünüz gibi toparladık. Araç çalışmıyor tabi. Onun için ne yapmanız gerektiğini ben size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir de marşa basayım. Kontrol edeyim ben sizi. Marşa basıyor. İşte böyle arızalar var. Hava yastıkları açmış. Gördüğünüz gibi marş çalışmıyor. Onun için şu anda cihazda girip e, enjeksiyon beyninden arızalarını sileceğiz. Ondan sonra startı vereceğiz arkadaşlar. Çalışacak. E, kendini korumaya alıyor tabi. Yakıtı kesiyor. Ateşlemeyi kesiyor. Ondan dolayı araç, araç çalışmıyor. Gördüğünüz gibi lambalar yanıyor. Şimdi hemen bağlantı yapacağım. Size göstereceğim. Motorda hasar riski yazıyor. Ondan sonra marşa basacağız. Hava yastıkları falan açmış gördüğünüz gibi. Bunlar değişecek. Tabii cihazda önce bir bağlantı yapıp cihazla bağlantımızı koyduk. Şu anda bağlantı kuruluyor. Gördüğünüz gibi. Bunun, bu aracın tipi L A V altı girerseniz <clears throat> cihazda L A V altı olarak tipine girerseniz cihaz hemen buluyor ve tarıyor. Ondan sonra kendi beyni buluyor. Beyinlerin teşhisi. Gördüğünüz gibi her yerde arıza var. Bu arızaları sileceğiz. Görüyorsunuz. Tüm arızaları siliyorum.
Gördüğünüz gibi aracımız çalıştı. Arızanı beyinden sildikten sonra aracımız çalışıyor.